Bizler bugün Asil Yapı Market'e konuk olduk. Yanında işletme sahiplerinden olan değerli bir isim oturuyor efendim. Kimlerle birlikteyiz? Adnan Bolu beyefendi ile sohbetimizi gerçekleştireceğiz. Yapı Market'te neler sunuyorlar öğrenmiş olacağız. Ama gelin öncelikle beyefendiye bir merhaba diyerek sohbetimize başlayalım. Merhabalar, programımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, sizler de hoş geldiniz.
Teşekkürler efendim, nasılsınız?
Teşekkürler, sizler de iyisiniz inşallah.
İyiyiz. Sizi ve ailenizi, ekibinizi gördük. Çok daha iyi olduk.
Evet, teşekkürler.
Öncelikle kısaca tanıyalım. Adnan Bolu kimdir?
Adnan Bolu bin dokuz yüz doksan bir yılında biz e, abimle beraber bu işe başladık.
Hı hı.
İnşaat malzemesi alım satımı. Şu anda e, devam ediyoruz. Yaklaşık otuz dört yıldan beri bu sektörün içindeyiz.
Bravo.
E, artık biz işçilere yavaş yavaş bizim evlatlarımız da yetişti. Onlara bırakmaya çalışıyoruz. Onlarla devam etmeye başlayacağız inşallah.
Evet, umarım hep başlarında olursunuz. Çünkü sizlerin geçmişte edindiğiniz bilgi, deneyim, birikim onlara aslında birer bir tecrübe baktığımızda bir yol ışığı olacaktır.
İnşallah. Evet. Aynen.
Hep var olmanız dileğiyle. Şimdi efendim Yapı Market'te birçok e, kalem ürün var aslında baktığımızda, çeşit çok.
İnşallah.
Neler sıralayabiliriz?
Bizde e, biz genelde şöyle deriz. Temelden çatıya. Bir inşaatın ne lazımsa e, temelden başlamak şartıyla demir, çimento, tuğlası, kumu, efendim hazır betonu, ondan sonra e, tuğlasından e, tekrar iç malzemesine, tesisat malzemesine, fayansı, kaleboduru, iç tesisatı, pis susu, temiz suyu, doğalgazı, bütün e, kalemlerini şu anda tüm satışını gerçekleştirmiş durumdayız. Artı ilave olarak bunların e, yapım ustalığını bilhassa doğalgaz, e, iç temiz su, pis su borusu, fayans kalebodurlarının tüm e, bunların e, şeylerini, evet, hizmetini hizmetini yapan ustalarımız efendim güzel bir e, organize edilmiş iyi bir e, tesisat ustalarımız da var.
Hizmetini sürdüren ekibiniz de var aslında, değil mi? Güzel. Hı hı.
Bu şekilde e, hizmet vermeye çalışıyoruz.
Hizmet var. Güzel efendim, daim olsun. Peki Adnan Bey, bu hizmeti sürdürürken bir süreç vardır aslında.
İnşallah.
Bize bu süreçten de bahsetmenizi istiyoruz efendim.
Evet.
Neler yaşanıyor, neler yapıyoruz?
Biz şu anda e, mesela biz e, genelde doğalgaz ve iç tesisatı e, olarak devam etmekteyiz.
Şu an bir proje var mı mesela? Hı hı.
Tüm doğalgazın tüm çeşitliliğini e, tüm markalarla çalışıyoruz.
Bütün markalarla çalışılabilir.
E, bilhassa bunların kombilerini, efendim ondan sonra tesisatını, doğalgaz borularını, iç tesisatın tüm e, yapılarını, ondan sonra temiz su pis sularını, fayansı kalebodurlarını hepsini bu şekilde e, devam ettiriyoruz, sunuyoruz.
Hı hı. Sunuyoruz. Peki şimdi fayans kalebodur dedik, yine banyo araç gereçleri dedik. Burada birçok hizmeti barındırıyorsunuz. Zaten sevgili izleyenlerimize de e, buradaki showroom'dan aslında sesleniyoruz.
Evet.
Şimdi e, buradaki çalışmalar nasıl sürdürülüyor? Örneğin bir ham madde tedariğini nereden sağlıyoruz? Nerelere kadar bu hizmet var?
Biz biz şimdi ham madde tedarikini e, genelde çevremizden, yani bir de e, bizim çok araştırmacı bir e, yönümüz var. Çocuklar da sağ olsunlar. Yani bilgisayarların bu e, çok e, çeşitliliği olduğu için tüm markalarla çalışmamız bulunmaktadır.
Hı hı.
Bizim genelde bu talebi müşterilerin bize vermiş olduğu, istemiş olduğu talebe göre değerlendiriyoruz.
Güzel.
Nasıl bir mal istiyorlarsa bu şekilde ürün tedarikini yapmaya çalışıyoruz.
Ne güzel. Peki ne istiyorlar efendim?
Bizim şimdi e, mesela fayans kalebodur'da e, genelde e, renk ve desende çok şey yapı, e, isteniyor.
Hı hı.
Mesela e, yeni çıkan ürünleri biz e, yaklaşık benim bir otuz yıllık bir şeyim vardı. E, yapmak istediğim bir proje vardı. O da e, Dursun Bey gibi bir yerde showroom yapmaktı. Sonunda onu da gerçekleştirdim.
Yaptınız.
Yaptık. Çok şükürler olsun. E, çünkü Dursun Bey'de mesela e, biz ürün tanıtımında çok zorlanıyorduk. E, ürün portföyümüz çok geniş fakat ürünü sergilemekte çok sıkıntımız vardı. Şimdi artık e, buradaki vatandaşların Balıkesir'e veya başka bir yerlere gidip ürünleri orada gör, görmesinden ziyade bizim kendi e, ürün buradaki sattığımız ürünleri bu showroom'umuzda çok rahat sergiliyoruz.
Showroom'unuzda görebiliyorlar.
Yani böyle bir yer kazandırdığımız için de Dursun Bey'e çok memnunum. Yani bu benim senelerden beri yapmak istediğim bir şey de bu.
Ne güzel efendim.
Ve çok şükür onu gerçekleştirdik.
Kavuştunuz hayalinize.
Evet.
Peki e, şimdi buradaki e, her ölçü ve ebatta çalışmalar gerçekleşiyor mu? Onu da merak etmekteyiz.
Bizim e, genelde yeni çıkan ürünleri daha çok e, bu showroom'umuzda e, sergiliyoruz.
Sergiliyorsunuz.
Ve e, insanlar artık e, eskisi gibi değil. Bu e, internet olayı olduğu için durum, e, kendilerini daha bu internete bağımlı ve e, malları orada görüyorlar.
Evet.
Biz de orada görünen malları yeni çıkan ürünleri bu showroom'umuzda sergilemeye çalışıyoruz. Daha çok ne istiyorlarsa o malı tedarikte ve getirmekte e, bu şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz yani.
Yardımcı oluyorsunuz. Evet, güzel efendim. Peki, e, şimdi çalışmalar sadece bu bölgede mi gerçekleşiyor?
İnşallah.
Farklı memleketlerde, ilçelerde hizmetiniz devam ediyor mu efendim?
Şimdi bizim e, şu an doğalgazı biz e, Marmara bölgesinde nerede istersek orada yapabilme kapasitemiz hı hı. ve gücümüz var. Bunları bu şekilde değerlendirmeye çalışıyoruz. Artı e, ürün satımından çevremizin e, sağ olsun bu otuz dört yıllık bir birikimden dolayı mesela e, Türkiye'nin çeşitli yerlerine e, kamyon bazında olsun, efendim e, kargo olsun, şeylon olsun e, tüm ürünleri pazarlayabilme imkanımız var.
Ne güzel. Peki, e, şimdi yıllarınızı verdiğiniz çalışmalar devam ediyor.
İnşallah.
Memnuniyetleri sağlayabilmek çok önemli ama ola ki bir problem yaşandı, satış sonrası hizmet gerçekleşiyor mu?
Tabii bizim en önemli zaten bugüne kadar ayakta kalmamızın sebebi budur.
Hı hı.
Biz sattığımız malların arkasında dururuz. O şekilde mal satarız, o şekilde de mal alırız. Mesela ben devam gelen pazarlamacılara bunu söylüyorum. Yani bana bir ürünü satıyorsan bunun arkası olması lazım. Arkasında durmanız lazım. Adam gelir hemen herhangi bir ne olursa olsun, mesela musluk satarız. Adam bozuk der, bunu değiştirmem lazım. Tekrar bunu git servisine götür getir, bilmem bu, bunlarla uğraşmak istemeyiz.
Evet.
Mesela bir makine takım satarız. Ama bunların tekrar e, ya bunların yani bir şeyli markalıysa servisine göndeririz. Servisine irtibata geçeriz. Yani kesinlikle müşteri memnuniyeti bizim için en ön plandadır.
Önemli. Peki Adnan Bey, burada geçen bir gününüzü bizlerle paylaşır mısınız? Sabah kaçta geliyorsunuz?
Sabahleyin biz burasını saat sekizde başlarız işimize. Akşam ezanına kadar bizim burası çalışma devam.
Çalışmalar var.
Bizde e, hani bir laf vardır, gün doğdu gün battı. Çünkü bizim müşterinin, bilhassa bizim Dursun Bey'in de bir e, adeti var. Gece burada dükkanlar açıktır.
Açıktır.
Onun için biz de mesela e, akşam da açarız biz genelde. E, pazar günleri bilhassa bizim pazarları açıktır dükkanlar. Yani bizde şöyle bir durum var.
Muhakkak müşteri bir muhatap buluyor.
Yani muhakkak birini bulur. Daha bulaması bizi telefondan arar. Yine biz bir şekilde müşterinin şeyine cevap veririz yani.
Peki sektörde birçok isim var sizinle aynı hizmeti devam ettiren.
Evet.
Sizin farkınız nedir efendim? Aradaki tatlı rekabeti nasıl aşıyoruz?
Bizim e, bizim Tek şeyimiz ürün çeşitliliğimiz. Şu andaki bizdeki ürün çeşitliliği e, Dursunbey'de kimsede yok.
Kaliteli ürün çeşidi.
Kaliteli ve e, hizmet bakımından e, bizim gibi böyle bir e, büyük bir showroom'u olan, büyük bir yeri olan, böyle şu anda zaten çalıştırdığımız kişilerde mesela öbür inşaat malzemeci arkadaşlarımız e, yanlarında bir iki kişi çalıştırdı. Bizim de on dört kişi çalışıyoruz. Bizim e, servis ağımız vardır. Dursunbey'in her tarafına servis yaparız. Kendi servis araçlarımız var. Kendi daha bu dükkandan hariç büyük bir yerimiz var. Bu kaba malzemeyi, sevkiyatları oradan yaparız.
Hı hı.
O, bu şekilde e, biz şu anda e, inşaat sektöründe lideriz.
En iyisi izleyebilir misiniz?
Yani
Peki. Tam olarak yeriniz neresidir? Nereye gelip iletişim kurulabilir? Sosyal mecralarda bulunuyor musunuz? Buyurun.
biz e, Dursunbey'de e, Adnan Menderes Bulvarı dediğimiz Dursunbey'in en işlek bir caddesindeyiz şu anda.
Hı hı.
Orada e, büyük bir yerimiz var, showroom'umuz var, dükkanımız var. Orada e, her çeşit e, malzemeyi burada bulabilme imkanları var müşterilerin. Artı e, bir de bu keresteciler sanayisinde bizim bir, bir beş dönümlük bir yerimiz var. Onun iki dönümü kapalı, üç dönümü açık.
Hı hı.
Orada da e, yine tüm malzemeler e, mevcut bulunuyor. Bu şekilde iki yerde şu anda e, müşterilerimize hizmet vermeye çalışıyoruz.
Bizlere de kapılarınızı açtınız. Ben ve ekibim adına teşekkürlerimi sunarım efendim.
Biz teşekkür ederiz.
Memnun olduk. Yaşam ve kariyer hayatınızda başarılar dilerim.
Çok teşekkür ederiz. Sizin gibi insanların bizi ziyaret etmesi ve bu şekilde bir bizimle sohbet etmesi bizim için çok değerlidir. Buraya kadar geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Çok memnun olduk. Her zaman sizleri bekleriz.
Var olun efendim. Sevgili izleyenler, bizler bugün sizlere Balıkesir'in Dursunbey ilçesinden seslendik. Çok değerli isim olan Adnan Bolu Beyefendi ile sohbetimizi gerçekleştirdik. Efendim buradaki hizmetten bahsettik. Yok yok baktığımızda merak ettikleriniz varsa Adnan Bey'e veyahut da ekibi, aile işletmesi burası. Ulaştığınızda en iyi şekilde sizlere hizmeti sunacaklardır. Şimdilik buradan müsaademizi isteyelim. Bakalım bir sonraki durağımız, bir sonraki güçlü ismimiz kim olacaktır? Hoşçakalın, bizden ayrılmayın.